Dünyada gezilecek birçok yer var. Hepsi de güzel ve görülmeye değer. Dünyanın kıymetini gezdikçe daha iyi biliyor insan. Bu videoda bir mağara gibi görünen bu yere girince şaşkınlığınızı gizleyemeyeceksiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İnsanların yer altında yaşadığı bu kasaba göründüğü gibi değil. İçine girince dışarıdan çok farklı olduğunu göreceksiniz. Coober Pedy adlı bu kasaba Avustralya'nın güneyinde Adelaide şehrinin 846 kilometre kuzeyinde yer alıyor. Kasabanın 2000'e yakın nüfusu var ve bunun 300'e yakını aborjinler oluşturuyor. Kasaba dünyanın opal madeni başkenti sayılıyor. Kasabanın her yanında beyazların maden çıkarmak için açtıkları binlerce kuyu olduğundan aborjinler bu bölgeye Coober Pedy yani beyaz adam deliği olarak adlandırmışlar. Zamanla Coober Pedy adı Coober Pedy'ye dönüşmüş. Coober Pedy coğrafi konumundan dolayı ortalama 43 derecelik bir sıcaklığa, dayanılamayacak bir kuruluğa ve devamlı süregelen toz fırtınalarına da ev sahipliği yapıyor aynı zamanda. Buna bir çözüm arayan kasaba sakinleri de alternatif bir yöntem bulmuşlar kendilerince. Yerin üstüne değil, altına yerleşmek. Şehrin yaklaşık %80'i şu anda yerin altında yaşıyor. Coober Pedy'nin halkı bölgede bulunan madenlerden kalan tünellerde 1500 ev inşa edip bunları birbirine bağlamış. Bunların yanında kasabada bir bar, birçok mağaza, kilise, müze, sanat galerisi ve hatta bir otel bile var. Elbette bunlar da yer altında. Kasabanın sıcaklığı yaz aylarında 120 dereceye kadar yükseliyor. Hatta gölgede bile 100 derecenin üstü sıcaklıklar yaşanıyor ve rahatlama sağlayacak yağmur miktarı da çok düşük. Bu mağaraların güvenlik, barınma ve konforlu bir ısı ortamı oluşturması bir yana duvarlarında gerçek opaller bulunuyor. Bu sayede de iç mimarisi çarpıcı bir hal alıyor. Mağara duvarlarından ortama toz inmemesi için mat bir cila ile yapılmış. Kasaba dışarıdaki herhangi bir yerleşim yerinde bulunan modern ulaşılabilir imkanların hemen hemen hepsine sahip. Yer altında yaşam olur muymuş demeyin hiç. İklim değişikliği tüm dünyayı etkisi altına almış durumda. Belki de yakın zamanda hepimiz için model teşkil edebilir bu yaşam biçimi. Bu doğrultuda eğer iklim değişikliği sebebiyle yeryüzü sıcaklığı katlanılamayacak seviyeye gelirse gelecekteki kasabalarımızın nerede ve nasıl yapılacağını tahmin etmek hiç de zor gelmiyor. Buna benzer yaşamları ile dikkat çeken pek çok yer alıyor. İşte onlardan bazıları. Portekiz'in Boulderwall şehri. Monsanto şehrinin sakinleri büyük bir kaya bloklarının altına yapılmış evlerde yaşıyorlar. Bu kayadan çatılar, kayadan devlerin yaşadığı gibi bir izlenim yaratarak ilginç bir şehir ortaya çıkarıyor. Şehrin sakinleri her şartta bu yapıyı korumayı amaçlıyor. Çünkü gelecek nesillerin de bu şekilde yaşamasını istiyorlar. Yine de her gece uyurken acaba bir kaya gevşer de düşer mi diye korku yaşıyor olsalar gerek.
Yemen'in uçurum kuleleri. Arap tarihi boyunca toprak sahibi insanlar haydutlardan çok çekti. Bu yüzden Osmanlı İmparatorluğu Yemen'de haydutlar ile uğraşmaktan kurtulmak için uçuruma şehir kurdu. Korku dolu bir yaşam olsa da oldukça ilginç bir şehir ortaya çıkmış. Bu şehirlerden Al-Hajjara 11. yüzyıldan beri ayakta ve şu anda sadece marjinal turistler tarafından ziyaret ediliyor. Ücra Tapınak. Batman Begins filmini izleyenler Himalayalarda bir tapınak hatırlarlar. Bu tip yerler gerçekten de mevcut. Hindistan'daki bu tapınak deniz seviyesinden tam 13.668 feet yükseklikte. Bu tapınakta 11. yüzyıldan beri sadece Budistler dinsel aktivitelerini gerçekleştiriyorlar. Çin'in çörek kaleleri. 800 kişilik bir hapishanede yaşadığınızı düşünürseniz Güneydoğu Çin'deki Tulao kasabasını düşünmüş olursunuz. Kasaba 15. yüzyıldan beri ayakta ve insanlar hala iç içe yaşıyor. Bu tip bir kasaba aslında haydutlardan korunmak için kuruldu ve içeri girmek gerçekten de çok zor. 1980'lerde bu binalar tüm dünyaya yayıldı. Çünkü Amerikalı bilim adamları uydu görüntülerinden bunların nükleer füze fırlatma istasyonları olduğunu düşündü. Çin'in mağara evleri. Shaanxi bölgesindeki insanlar ev edinmenin ucuz yolunu mağaralarda yaşayarak bulmuş. İnsanlar evlerini ya uçurumları ya da toprağı delerek yapıyor. Bu şekilde 30 milyon insan yaşıyor. Bu evlerin çoğu internet ve televizyona sahip modern evler. Shaanxi bölgesindeki insanlar ev edinmenin ucuz yolunu mağaralarda yaşayarak bulmuş. Yer altında yaşamak pek cazip gelmeyebilir ama avantajlar mevcut. İnsanlar bu şekilde inşaat parası harcamıyor. Çatılarında tarım yapıyor ve yaz kış yalıtıma sahip oluyorlar. Kilden yapılma gökdelen şehri. Uzaktan modern ve sıradan bir şehir gibi görünen bu yerleşim yeri aslında çölün ortasında kilden gökdelenlerle kurulmuş bir şehir. 1500'lerde Şibam şehri sakinleri yine haydutlardan bunalmıştı. Yaşlılar şehri enine genişletmek yerine yükseltmeye ve böylece savunma mekanizması oluşturmaya karar verdi. Şimdilerde şehir çöl Manhattan'ı olarak biliniyor. Yağmur yağdığında yeni bir kil tabakası binalara eklenmek zorunda. Yine de zorluklara karşın şehir eriyip gitmiyor. Fas'ın Mavi Kasabası. İnsanlar Fas'ın Chefchaouen şehrine gezmeye geldiğinde bir anda kendilerini şirinler temalı bir yerde buluyorlar. 1930'larda burada yaşayan Yahudiler şehri huzur verici maviye boyamışlar ve bu gelenek günümüzde de devam ettiriliyor. Bu şehir ayrıca Fas'ın marihuanası ile ünlü bir şehri. Uyuşturucu bağımlıları burada kendinden geçip kendilerini cennette sanıyorlar. Tasiilaq, Grönland. Grönland'ın güneydoğusunda bulunan bu kent yalnızca 2300 kişiye ev sahipliği yapıyor. Nüfusun az olmasına aldanmayın. Şehirde oldukça güzel oteller, restoranlar ve müzeler var. Tasiilaq'ta buzdağlarını yakından görebilir, bol sayıdaki tarih ve kültür müzelerini gezebilir ya da dağlara doğru bir yürüyüş yapıp hem güzel manzaranın tadını çıkarıp hem de kayak yaparak şehre geri dönebilirsiniz. Centralia, Pennsylvania. Bu şehrin madenlerinde 27 Mayıs 1962'de bir yangın başladı ve 50 yıldır bu yangın hiç sönmedi. Çoğu kent sakini 1980'lerde bir çocuğun yanan bir çukura düşmesiyle yeni yerlere taşındı. Ama bir kısmı burada kalıp hayatlarına devam ettiler. Buraya gelen turistler artık sadece 10 insanın yaşadığı bu hayalet şehre alık alık bakıyorlar.
Soğukköy Oymyakon. Rusya'nın kuzeydoğusunda kalan bu yerleşim yeri 517 nüfusa sahip olan soğuk mu soğuk bir köy. Özellikle kış aylarında köyde hayat neredeyse tamamen durma noktasına gelmekte. Hatta köyde 1924 yılının kışında ölçülen -71 derecelik sıcaklık kalıcı bir yerleşim biriminde bugüne kadar ölçülmüş en düşük sıcaklık rekoru. Matmata, Tunus. Tunus'un başkentinde 355 kilometre uzaklıkta bulunan bu yerleşimin adı Matmata. Yer altındaki bu yerleşimde tüneller açılarak birçok konut yaratılmış. 1977 yılında Star Wars filminde Luke Skywalker'ın evi olarak tüm dünyanın dikkatini çekti. Ortada bu bölgedeki berberlerin evlerini niçin bu biçimde inşa ettiklerini açıklayan çeşitli teoriler var. Bunlardan biri Mısırlıların istilasından korunmak için olduğu, diğeri ise bu mağaraların zaten çöl hayvanlarının yaşam alanları olarak var olduğu üzerine.